Azerbaycan'ın bağımsızlık mücadelesinin mimarı olan o isim, devletin temellerini atan, halkının hafızasında iz bırakan lider Haydar Aliyev. Vefatının 22. yılında Bakü'de saygı ve dualarla anıldı. Aliyev'in hatırası, halkın kendisine verdiği ulusal lider anlamındaki Umumilli Lider unvanıyla hala yaşatılıyor.
Sovyetler Birliği döneminde Azerbaycan Komünist Parti Genel Sekreterliği, bağımsızlığı kazanıldıktan sonra ise Cumhurbaşkanlığı görevini yürüten Haydar Aliyev, 12 Aralık 2023'te tedavi gördüğü Amerika'da hayatını kaybetmişti. Azerbaycan'ın ulusal lideri Haydar Aliyev, vefatının 22. yılında Bakü'de düzenlenen törenle anıldı. Fahri Hıyaban'daki anma programında Azerbaycan Milli Marşı çalındı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev babasının mezarına çelenk bıraktı. Resmi törenin ardından Haydar Aliyev'in kabri halkın ziyaretine açıldı. Sevenleri mezara çiçek bırakarak dualar etti. Törene Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Birol Akgün, Büyükelçilik çalışanları, Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileriyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan temsilcileri de katıldı.
Umumi Milli Lider Haydar Aliyev'in 22. Vefat yıl dönümünde kabri başına giderek onu hem karanfillerimizde, güllerimizde, mezarı başında andık. Kendisine rahmet diledik. Azerbaycan'ın özellikle bağımsızlığının erken dönemlerinde karşılaşmış olduğu pek çok sorunun çözümünde büyük bir devlet adamı olarak ülkesinin bağımsızlığını, egemenliğini, ülkesinin ekonomik, siyasi, kültürel anlamda gelişmesi için büyük katkılar vermiş olan büyük bir devlet adamıdır.
Aliyev'in bir millet, iki devlet anlayışı bugün iki ülke arasındaki ilişkilerin temelini oluşturmaya devam ediyor.